İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben güzel, sert, tazecik erikleri bulunca hemen alıp turşusunu yapmak istedim. Kızım çok sevdiği için her yıl yapmaya özen gösteriyorum. Erik turşumu nasıl kurmuşum hemen tarifine geçelim. Gördüğünüz gibi eriklerimi güzelce yıkadım, kaseme aldım. Malzemelerimizi de hazırladım. Gördüğünüz gibi bir kasemde unum var, defne yaprağım, şekerim, limonum, tuzum ve doğranmış sarımsaklarım var arkadaşlar. Sadece sirkemi yok burada. Sirkemi de daha sonra ilave ederken sizlere aktaracağım. Hemen kavanozlarımın dibine yarım çay kaşığı unumu ilave ediyorum. Ben tabii hemen 3-4 tanesini ve videom çok uzamasın diye 3-4 tanesini sizlere gösteriyorum. Unumu ilave ettikten sonra birer dilim limon ve kavanozlarımı tazecik eriklerimle dolduruyorum. Bayramda köye gittiğimde teyzemin bahçesinde ben bunları bulduğum için hemen topladım. Teyzem bize de bir kavanoz tabii ki dedi. Teyzeme de bir kavanoz doldurdum. Onlara yarım kiloluk doldurdum. Kendime 350 gramlık doldurdum. Tabii kızım gerçekten bunu çok seviyor. Sade böyle olarak yemeği de seviyor. Hatta değişik salataların içine doğrayarak da muhteşem lezzetler ortaya çıkarıyor. Kavanozlarımızın bir miktarını erik doldurduktan sonra arada bir dilim daha limon ilave ediyoruz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Sesim çok kötü gelebilir arkadaşlar. Hastayım, kaç günlerdir yatıyorum. Videomu da çekmiştim, editlemiştim ama sizlere seslendirip paylaşamadım. Sesim gerçekten kötü gelebilir. Onun için hepinizin affına sığınıyorum. Ama daha çok üstünden geçmeden kim taze erik bulursa hemen yapsın diye bu tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Bütün eriklerimi doldurduktan sonra hemen üzerine birer tane yan tarafına şöyle defne yaprağı ilave ediyorum. Ben de kurusu olduğu için kuru ilave ediyorum. Size taze defne yaprağı bulabilirseniz tazesini de ilave edebilirsiniz. Hemen üzerine birer tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum.
Tuzumuzu ilave ettikten sonra ben 8-10 diş sarımsak doğradım. Ayıklayıp küp küp doğradım onları arkadaşlar. Doğranmış haliyle 4-5 tane ilave ediyorum her kavanoza. Sizler istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Sarımsakları da koyduktan sonra birer tatlı kaşığı da şekerimizi ilave ediyoruz. Bu kadar kolay ama lezzeti bir o kadar muhteşem arkadaşlar. Çok merak ediyorsanız veya bizde yenmez gibi düşünüyorsanız inanın bir kavanozda olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi ben bütün kavanozlarımı doldurdum. 750 gramlık kavanoza yarım çay bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. 350 gramlıklara da çeyrek çay bardağı arkadaşlar. Hani böyle bir parmak falan diye gösteriyorum şimdi size, onu da bir parmak yüksekliğinde olacak şekilde gördüğünüz gibi koymamız yeterli olacaktır. Yalnız sirkeli seviyorsanız daha da fazla sirke ilave edebilirsiniz. Sirke turşunun lezzetini getirendir. Bütün hepsini sirkelerini de koyduktan sonra yan tarafta kettle'ımda kaynattığım kaynar suyum var. Tabii ki eriklerimizi kaynar suyla yapacağız. Yumuşamaz mı, bozulmaz mı diye düşünüyorsanız bana güvenerek yapabilirsiniz. Asla yumuşama yapmıyor. Bir yıl sonra da yeseniz erikleriniz kütür kütür olacaktır. Bu sene biliyorsunuz soğuktan, dondan dolayı arkadaşlar çok don olduğu için bütün meyvelerimiz çok zarar gördü. Her şeyi bol bol yapamıyoruz. Bulduğumuzda da böyle kaçırmıyoruz. Hemen yapıp sizlerle de paylaşmak istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen kavanozumuzun kapaklarını iki ileri bir geri olacak şekilde kapatıyoruz. Erik turşusunu ters çevirmiyoruz arkadaşlar. Ters çevirmeden bir gece mutfak havlusuyla kapatıp dinlendirdikten sonra bir gün sonra iyice soğuduktan sonra dolabınıza kaldırabilirsiniz. Ne zaman yeriz diye düşünüyorsanız 3 haftadan önce açmamanızı tercih ederim. Bütün kapaklarımı kapadıktan sonra şöyle şeker, un, tuz erimesi için kavanozlarımı hafifçe sallayıp tepsime alıyorum.
Bütün kavanozlarımı gördüğünüz gibi salladıktan sonra şekerin ve tuzun eridiğinden emin olduktan sonra tepsimi çekip hemen üzerine mutfak havlusu, mutfak bezi, iki tane bezimi kapatıp, yaz sıcak olduğu için kalın bezle kapatmıyoruz arkadaşlar. Bir gün böyle kalması yeterli olacaktır. Sizler turşumu izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.